Merhaba arkadaşım. Şimdi türev 2'ye çarpımın türeviyle devam ediyoruz. İki fonksiyon çarpım halindeyse ve onların türevini almanı istiyorsa kuralı şudur. Birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı artı ikincinin türevi çarpı bu sefer birincinin aynısı. Tamam, metot çok basit. Birincinin türevini alıyorsun, ikinciyle çarpıyorsun, artı ikincinin türevini alıp birinciyle çarpıyorsun. Olay bu kadar. Hemen örneğinde inceleyelim. F fonksiyonu verilmiş, G fonksiyonu verilmiş. F çarpı G'nin türevi nedir? Şimdi öğrendim neydi? Birincinin türevi. Birincinin türevi nedir? 4x kare artı 1'in türevi 2'yi çarpı olarak atıyorum. 8x'tir. Birincinin türevini aldım. 8x çarpı ikincinin aynısı. Yani x küp eksi 1. Bak dikkat et, ikinciye hiçbir şey yapmadım. Sonra artı bu sefer ikincinin türevi. 3 x küp eksi 1'in türevi nedir? Hocam 3x karedir. Süpersin. Çarpı bu sefer birincinin aynısı. Burada da birinciye hiçbir şey yapmıyorum. Yani bir birinciye dokunuyorum, ikinciye dokunmuyorum. Sonra ikinciye dokunuyorum, birinciye dokunmuyorum. İşte bu çarpımın sonucu arkadaşlar. Bu çarpım fonksiyonunun türevine eşittir diyorum. Tabi burada dağıtmalar yapıp çarpmalar yapabilirsiniz. Ben şimdi uğraşmayacağım. Sen yaparsan da seni tutmam tabi. Geçiyorum arkadaki örneğe. Fx eşittir. Bakın f ve g diye iki farklı fonksiyon vermesine gerek yok. Çarpım halinde iki farklı fonksiyon görüyorsun burada, gördün mü? Bu birinci fonksiyonun çarpı bu ikinci fonksiyonun. O halde diyor fonksiyon türevinde bir nedir? Diyorum ki fx'in türevi, yani bu fonksiyon türevi, şunu birinci fonksiyon, bunu ikinci fonksiyon olarak alıyorum, tamam mı? Buna h, buna g fonksiyonu diyebilirsin. O zaman çarpma gördüğünde mantık aynıdır. Birinci fonksiyonun türevi, yani bunun türevini alırsan 4x artı 6. Ne yapacağım? Çarpı ikinci fonksiyon 5x küp artı x eksi 2. Tamam. Tamam hocam. Artı. Şimdi de ikincinin türevi 3 kere 5 ne yapar? 15. 15x kare artı 1 çarpı birincinin aynısı bu sefer. 2x kare artı 6x eksi 1. Her ne kadar şuraya sığdıramasam da sen anladın. Birincinin türevini aldım çarpı ikinci artı ikincinin türevini aldım çarpı birinci. Benden neyi istiyordu? Fonksiyonun birinci türevinde x yerine 1 yaz diyordu. Hemen yazayım. X yerine 1 yazıyorum. 1 yazarsam 4. 6 da burada ne yapar? 10 çarpı 1 yazıyorum 5, 6, 2 çıkar 4 artı 1 yazıyorum 16 çarpı 1 yazıyorum 2. 6'da ne yapar? 8. 1 çıkar 7. Bakayım. 1 yazarsam 6, 7, 8. 1 çıkar hakikaten 7. Ben biraz önce başka buldum sanki. Çarp bunları 40 artı 6 kere 7 ne yapar? 42. 42'nin ikisi elde var 4. 7 kere 1 7. 4 daha 11.
152 yaptı. İşte bu kadar arkadaşım. En sonunda x yerine 1 koymanı istediğinde x yerine 1'leri yapıştırıyorsun. Şuraya bir daha bakıyorum. Şurada bir hata yaptım mı yapmadım mı diye. Hayır, yapmamışım. 15x kare artı 1. Bu da güzel. 1 koyarsam 16, 1 koyarsam 2, 6 daha 8, 1 çıkar 7. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Evet, cevap budur. Uçuruyorum gidiyor. Geliyorum bölümün türevine. Bölümde de iki fonksiyon bölüm halindedir. Bunların türevini almanı ister. Ne yapacaksın biliyor musun? Biraz öncekine benziyor. Bak, birincinin türevi. Bunu birinci, bunu ikinci olarak alıyorsun. Birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı. Bu sefer eksi geliyor araya. Değişiyor. Eksi ikincinin türevi, paydadakinin türevi çarpı birincinin aynısı bölü aşağıdaki paydadakinin karesi. Bak, türevinin demiyorum. Aynısının karesi. Türev bulaşmıyor paydaya, tamam mı? Şu eksi farkı var. Orada artıydı, burada eksi. Ve paydaya paydadakinin karesini yazıyorsun. Bunun da yöntemi budur. Hemen örneğini yapalım. Tabii arkadaşım bunlara böyle bakarak öğrenemezsin. Bunları benimle beraber yazman lazım. Videoyu durdurup not alman lazım. Ya da biliyor olman lazım örnekleri anlamak için. Hemen bunun örneğine geçiyorum. Demiş ki fx fonksiyonu şu zımbırtıdır. Öyleyse fx fonksiyonu türevi nedir? Yine f, g gibi iki fonksiyon vermesine gerek yok. Yukarıdaki paydaki fonksiyonu bir fonksiyon gibi düşüneceksin. Paydadakini de ikinci fonksiyon olarak düşüneceksin. Tamam mı? Tamam hocam. O zaman türevini al. Fonksiyonun türevi eşittir. Ne demiştim? Birincinin türevi 3x kare eksi 2x artı 5'in türevini alırsan 6x eksi 2 yapar. Çarpı ikinci. Yani paydadakinin aynısı. X kare artı 3'e hiç dokunmadım. Gördün mü? Eksi var bu sefer arada. Bu sefer ikincinin türevi. Bunun türevi ne yapar? 2x. Çarpı bu sefer birincinin aynısını yapıyorum. 3x kare eksi 2x artı 5. Bunu da yaptım mı? Yaptım. Ne yapıyorum şimdi? Bölü paydanın yani x kare artı 3'ün karesi. Paydada türev yok. İşte bu fonksiyonun türevini verir. Yine burada işlemler yapmam gerekir ama onlarla uğraşmıyorum. O ayrı bir boyutu. Ana mantığı budur. Bunu anlaman önemlidir diyor. Bunu da uçuruyorum. Ve arkadaki örnekten devam ediyorum. Bu sefer x yerine değer koymamı istemiş. Bu fonksiyonun türevini al demiş. Tamam. Sonra da x yerine 0 koy demiş. Eyvallah, yapalım. Fonksiyon türevini alırken baktım ki bu bir bölme. O zaman birincinin türevi 1 eksi 3x küpün türevi ne yapar? Eksi 9x kare yapar. Çarpı ikinci x kare artı 3. Sonra diyorum eksi bölme olduğu için arada eksi oluyor. İkincinin türevi, bunun türevi ne yapar? Yine 2x çarpı birincinin aynısını yazıyorum. 1 eksi 3x küp.
Bölü aşağı ne yapıyorduk? Hocam paydanın karesi. Evet, paydada x kare artı 3 vardı. Bunun karesi. Sonra diyor ki fonksiyonun birinci türevine 0 koy. Hemen diyorum x yerine 0 koyarsam bakalım ne oluyor. X yerine 0 koy. Zaten bu çarpma işleminde olduğu için burayı 0 yapar. 2 kere 0 0. Bununla çarpıldığı için burayı da 0 yapar. Yukarısı komple 0 çıktı. Aşağısı 0 koyarsan 3 yapar. Karesi 9. 0 bölü 9 ne yapar? Hocam 0 yapar. Olay bitmiştir. Bunu da bitirdik. Uçurduk. Geliyoruz üslü fonksiyonun türevine. Bak şimdi. Bu çok önemli. Tamam mı? Bir fonksiyon tamamen üslü ise bunun türevini alırken şu kutucuğun içindeki fonksiyonu bir sayı gibi düşüneceksin. Bu n'i kuvveti başa çarpı olarak atacaksın. Gördün mü? Çarpı olarak attığın için artık bunun üstünü bir azaltıyorsun. Bitmiyor işlem. Sonra diyorsun çarpı bu parantezin içindeki fonksiyonun türevini alıyorsun bir de. Tamam mı? Tamam hocam. O zaman uygulayalım. Bak şimdi fx eşittir x küp eksi 2x'in 5. kuvveti. Yani bir fonksiyonun komple kuvvetini almış. Fonksiyon türevi nedir diyor. Şu kutucuğu elimle kapattığım yere herhangi bir sayı gibi düşünün. Bunun türevini alırken ne yapıyorduk? 5'i başa atıyorduk. Burayı da bir azaltıyorduk değil mi? Aynen öyle yapalım. Fonksiyonun türevi diyorum. Şu 5 başa gelir. 5 çarpı parantezin içindekiler üst ne olur? 4. Parantezin içindekileri ilk başta dokunmuyorsun. Tamam mı? Sonra bunu yaptıktan sonra şimdi parantezin içine girmen gerekiyor. Parantezin içindekinin türevini alacaksın şimdi. Yani x küp eksi 2x'in türevini alırsan ne olur? 3x kare eksi 2 olur. İşte bitti. Şunu unutma. Türevde her zaman türev alırken içerideki bir parantez varsa onun da içinin mutlaka türevini alacaksın. Neymiş türevde? Parantezlerin mutlaka içinin türevi alınır. İşte bunun türevin sonucu da budur arkadaşım. Hemen başka bir örnek için kağıdımı uçuruyorum. Fx demiş şöyle bir zımbırtıdır. Bu sefer türevinde eksi 1 koy demiş. Biraz daha uzatmış. Önce bir türevini bulayım. Fonksiyonun türevini alırken bakıyorum ki üstlü. Ne yapıyordum? Bu üstü önce başa atıyordum. Önce hiçbir şey yapmıyorum. Üstü başa atıyorum. Ne oldu? 2'yi bir azalt 1 oldu. Tamam. Biraz önce de gördüğünüz gibi azaltmıştık. Burada şimdi 5x kare artı x üzeri eksi 1 artı 1'i aynen yazdım. Daha sonra şimdi içine geliyorum. İçinin türevi çarpım halinde. 5x karenin türevi ne yapar? 10x. Şimdi zurnanın zırt dediği yer. Bakalım bunu hatırlıyor musun ilk dersten? X üzeri eksi 1'in türevi nedir? Bak şimdi x üzeri eksi 1'i Türevini alırken bunu başa atarsın. Eksi 1 çarpı x üzeri bu eksi 1'i bir küçültürsün. Eksi 2 olur. Doğru mu? Doğru. O da şöyle olur. Eksi 1 çarpı 1 bölü x kare olur. Doğru mu? Eksi ters çevir demektir. O da nedir? Eksi 1 bölü x karedir. İşte bu. Yazıyorum. Eksi 1 bölü x kare. 1 zaten sabittir. Türevi 0. İşte bu. Türevini aldıktan sonra ne diyordu bana? Fonksiyonda x yerine 1 yaz. Pardon, eksi 1 yaz. Yazayım. Türevinde eksi 1 eşittir. 2 çarpı eksi 1'in karesi artı 1'dir. 5 ile çarparsan 5 yapar. Eksi 1'in eksi 1. kuvveti. Yani eksi 1'in eksi 1. kuvveti direkt 1 yapar. Neden? Bu eksi ters çevir demektir. 1 bölü eksi 1 olur. Onun da cevabı eksi 1 olur. Pardon, şuraya eksi koymayı unuttum. Cevap eksi 1 olur arkadaşlar. Buradan eksi 1 gelir. Artı 1 çarpı x yerine eksi 1 yazıyordum. Eksi 10 yapar. Eksi 1 bölü 1 yapar. Eksi 1'in karesi 1 ya. Şimdi ne oldu bakalım. Şunlar birbirini götürdü. 5 kere 2 10 çarpı buradan eksi 1 geldi. Eksi 11. Eksi 11 yani eksi 110 oldu. İşte cevabımız buymuş. Fonksiyondaki türevin eksi 1'deki değeri. Pardon, fonksiyonun türevinin eksi 1'deki değeri. Oh, doğru cümleyi kurabildim. Diyorum. Bunu da oluşturuyorum. Peki hocam karşımıza böyle köklü ifade çıkarsa ne yapacağız? Burada ne yapmamız gerekiyor? Hiçbir şey öğrenmedik. Arkadaşım sen şunu bilmiyor musun? Köklü ifade aynı zamanda bir üslü sayı demektir. Köklü sayı. Bunu üslü sayıya çevireceksin. Yani fx eşittir diyeceksin ki x küp artı 2'nin 2 bölü 5. kuvvetidir. 2 bölü 5. kuvvetidir. Değil mi? Sonuçta bu 2 buradaki üste gelir. Kökün derecesi alta gelirdi. Bunu hatırladın mı? Evet hatırladın. Şimdi bunun türevini alacaksın. Bunun türevi üslü bir fonksiyonun türevidir. Bunu ne yapıyorsun? 2 bölü 5 başa atıyorsun. 2 bölü 5 çarpı paranteze dokunmuyorsun. Burayı bir azalt. 2 bölü 5'ten 1 çıkarırsan ne olur? Eksi 3 bölü 5 olur. Hemen çıkarayım mı? Bakın eksi 1 yap. Eksi 5 2 ekle eksi 3. Eksi 3 bölü 5 yaptı. Tamam. Çarpı. Şimdi bunu başa attın. Türevini aldın. Güzel. Sonra ne yapıyorduk? Hocam parantezin içine giriyorduk. Şimdi parantezin içinin türevini al. 3x kare yapar. Bitti. İşte bu arkadaşım. Bunun türevinin alınmış hali ahanda bu zımbırtıdır. Biraz karışık gelebilir ama korkmaya gerek yok. Hatta bak şunu biraz daha ilerleteyim. Bak şimdi ne çıkacak? Şu eksi ters çevir demek değil midir? Evet. Bu ifadeyi paydaya alıyorum. Yukarıda ne var? 2 var çarpı 3x kare var. Bölü aşağıda ne var? 5 var. Bir de bu yani şu x küp artı 2 aşağı geçti. Artık eksi 3 bölü 5 değil 3 bölü 5 oldu. Tamam. Hatta devam ettiriyorum. Şu 3 bölü 5'i de işleme sokacağım. Yukarısı ne yaptı? 3 kere 2 6x kare Aşağıda ne var? 5 çarpı şu ifade köklü ifadedir. Kök içerisinde az kalsın karekök diyecektim. Kök içerisinde kökün kuvveti 5. X küp artı 2'nin kuvveti ise payda olan 3'tür. İşte bu. En son hali aha da budur. Bunun türevini alma ile ilgili formül var bir tane. Ben onu hiç ezberlemiyorum. Size de ezberletmek istemiyorum. Ana mantıkla yapın. Üslü sayıya çevirin. Şurada biraz işlem hamallığı var ama ne yapacaksın işte, bazen de hamallık gerekiyor. Fırlatıyorum. Son örneğime geçiyorum. Son örnekte ne demiş? Fonksiyon yine köklü. Artı 5x demiş. Türevinde 0 ne demiş? Biraz daha uğraş demiş yani. Hemen uğraşalım. Fx'in türevi. Şu fx biliyorsun üslü sayı haline çevrilirdi köklü. Nedir bu? Karekök. O zaman üslü sayı olarak 1 bölü 2 olarak gelir mi? Gelir. Yani şu kökü kaldırıp şuraya 1 bölü 2. kuvveti yazabilirim. Evet. Hemen oradan direkt devam ediyorum. Türevini alıyorum. 1 bölü 2'yi başa at. Kök içerisinde x kare artı 3x artı 1 vardır. 1 bölü 2'den 1 çıkar. Eksi 1 bölü 2 olur. Çarpı. Bak şimdi bu kalıbın türevini aldın. Ama içinin de türevini almalısın. İçin türevi ne yapar? 2x artı 3. Tabi karışmasın diye parantezimi alıyorum. Bu çarpım halinde. Şu ifadenin türevi bitti. Artı dediği için devam ediyorum. İkinci terimin türevine 5x'in türevi nedir? Hocam 5'tir. Çok kolay. Süper. Şimdi diyor burada türevin yerine 0 koy. Sen burada eksi 1 bölü 2'den dolayı burayı aşağı alıp kök içine alıp uğraşabilirsin. Sonuçta x yerine sayı koyacağın için hiç öyle düzenlemene gerek yok. Direkt x yerine 0 koy. Yapıştır yerine 0'ı. 1 bölü 2 çarpı. Burası ne olur? 0. Burası ne olur? 0. Buradan 1 kalır. 1'in eksi 1 bölü 2. kuvveti yine 1 yapar. Buradan sadece 1 kaldı. Çarpı. Niye hocam? Niye öyle yaptınız? İspatlayın. Tamam bak şimdi. 1'in eksi 1 bölü 2. kuvveti mi? Bu 1 bölü 1 üzeri 1 bölü 2 demektir. Bu 1 bölü 1 bölü 2 kök demektir. Karekök içerisinde 1 demektir. Karekök de dışarı 1 de çıkar. 1 bölü 1 yine 1 olur. Sıkıntı yok yani, tamam mı? Tamam hocam, şimdi inandım. Peki o zaman devam ediyorum. X yerine ne koyduk bu arada? Ha, 0 koyduk. 0 koyduk, bu gitti. Buradan 3 geldi. Çarpım halinde 3 artı 5'im var. Artı 5. Burası ne yapar? 1 bölü 2. 3 ile çarp. 3 bölü 2 artı 5. Buradan toplarsan 5 kere 2 10, 3 daha 13. 13 bölü 2'dir. İşte cevap 13 bölü 2 arkadaşım. Bu kadarcık diyorum. Son soruymuş zaten. Bir sonraki derste görüşelim. Devam ediyoruz oradan.